Mermak C N C marketinden G S kaplin çeşitlerine bakalım arkadaşlar. Çeşitleri G S, hatta şöyle baştan başlayalım. G S sıfır dokuz kaplin, G S on iki kaplin, G S on dört kaplin, en çok kullanılan G S on dokuz kaplin, G S yirmi dört kaplin, yirmi sekiz, otuz sekiz, G S kırk iki, şöyle boyutunu anlamanız açısından, G S kırk sekiz kaplin. Bunlar ne işe yarar arkadaşlar? Motorla mili birbirine bağlarlar, balans emerler. Motorla mil arasında bir salınım, salgı vesaire farkı varsa ya da dur kalklardaki hızlı darbeler varsa onları motor ve mekaniğe zarar vermesin. Ee, herhangi bir salınımda balans yapmasın gibi işlere yararlar. G S on iki minyatür printerlarda G S sıfır dokuz ve G S on iki minyatür printerlar içindir. NEMA on yedi motorlar için uygun olabilir. G S on dört kaplin, mesela step motorlardan örnek verirsek iki nokta iki maksimum dört buçuk Newton metre step motorlar için uygun olabilir. Tornada istediğimiz ölçüyü açtırırız. G S on dokuz adından da anlaşılır, on dokuz milime kadar, yani bir K V yedi yüz elli watt servo motorlar için ya da emsali malzemeler için kullanılabilir. G S yirmi dört ve sonrası daha endüstriyel, daha güçlü motorlar için arkadaşlar tercih edilebilir. Mesela G S otuz sekiz kaplin daha çok yedi buçuk K V spindle'lar, yedi buçuk K V servo motorlar ve çeşitler için kullanılabilir. Bunlar örnek tabi, birçok kullanım alanları var. Stoklarımız güçlü. Fiyatlarımız uygun. Mermak C N C'de şöyle redüktörler, spindle motorlar, otomatik takım değiştirmeliler, step motorlar, sürücüler şeklinde sigma profiller. Şöyle kısaca bu G S on dört kaplinlerin sayesinde de tanıtmış olalım arkadaşlar.